Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Herkesin sevimlisine çevrilen, büyük bir izleyici kitlesi oluşturan oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ikilisinden yeni haber, yeni paylaşım sizler için. Arkadaşlar, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan ilişkisinde yeni gelişmeler yaşandı. İki ünlü isim, Türkiye'nin tanınan yüzü Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu özel hayatlarıyla ilgili neler söyledi? İkilinin sosyal medya paylaşımları herkesin dikkatini çekti. Sosyal medyada sürekli paylaşımlar yapan oyuncumuz Halil ve Sıla ikilisi bakın özel hayatlarından ne paylaştı. Arkadaşlar, Halil İbrahim'in eş olarak seçeceği kadın bulması sanırım biraz zor olacak. Çünkü Sıla gibi güzel, ünlü ve sağduyulu olmalı. Yatakta zevklerini tatmin edebilecek bir pozisyonda olmalı. Örnek Öznur Kula maddi kapri, kaprislerinin tatmin edecek bir kadındı. Sıla Türkoğlu Halil İbrahim için ideal bir eşti. Ancak Halil İbrahim Ceyhan Sıla'nın kıymetini bilemedi ve sonra pişman oldu. Ancak sonraki pişmanlığın faydası yok. Değerli takipçilerim, Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu ikilisinden yeni paylaşımla yeni haberler geldikçe sizlere sunacağım. Kanalıma izlemeye devam edin.